Evet arkadaşlar. Hepinize selamünaleyküm. Bu YouTube'a ilk girişim. Evet. Şimdi siz kimsiniz diye soracaksınız. Ben ben İskeç Kamil. Manisa'nın delilerinden. <laughs> Evet. Araba videosu olur. Komedi videosu olur. Her türlü video atacağız. Allah'ın izniyle tutarsa, tutmazsa canınız sağ olsun. Ne yapalım? Bakalım göreceğiz önümüzdeki günlerde. Yapabilirsek yapmaya çalışacağız. Kolay değil biliyorum. Ama bu arabanın hakkı nasıl verilecek? Manisa'nın Gölmarmara ilçesindeyiz. Hayatımıza çiftçilikle ve esnaflıkla devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde bir de abone olursanız, like atın, ondan sonra her şey güzel olacak. Cümleten iyi geceler.